Evet, Beşiktaş stadında bir galibiyetimiz vardı. Giresunspor camiası için çok önemli, tarihe geçmiş galibiyetlerden bir tanesiydi. Şimdi bu hafta Giresun Çotanak Arena Stadı gerçekten bu statta yaşanmış en büyük seyirci olacağını düşünüyorum. Hem bu zamana kadar katılım belli bir oranda kalmıştı ama bu sefer tahminimiz stat tamamen dolacak gibi görünüyor. Güzel bir Giresunspor izletip güzel bir maç izletmek istiyoruz. Beşiktaş çok güzide bir kulüp. Bunları burada en iyi şekilde ağırlayacağız ama inşallah puanlar Giresunspor'un olur diye umut ediyorum. Ama güzel bir maç akşamı olacağını düşünüyorum. Giresunspor'un öncelikli hedefi öndeki 6 maçta kazanabildiği kadar puanları toplayıp bu ligde yani kalıcılığını garanti etmesi. Şu anki puan durumu da iyi. Yani aramız altla bayağı açık ama birkaç maça daha ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Benim takım zaten birkaç maç daha kazanabilecek güce sahip bir takım. Kim ne derse desin. Sonuçta Giresunspor başladığından itibaren gerek spor camiasında gerekse muhalif taraflardan duyduğumuz farklı görüşler olmuştu ama Giresunspor yaptıklarına bakmak lazım artık. Yani Giresunspor bugün 39 puan almış bir takım. O yüzden Giresunspor'un Beşiktaş maçında da her şeyi yapabilecek bir takım olduğunu artık tüm spor camiası biliyor. Hiçbir sonuç bizi şaşırtmasın. Giresunspor kazanabilecek bir takım. Çünkü her futbolcusu ayrı ayrı çok kıymetli ve değerli. İnşallah bu maçtan ben, evet Beşiktaş'ın bir çıkışı var. Yeni hocasıyla bir başarı hikayesi yazmaya başladı ama bizim buradaki puana çok ihtiyacımız var. O yüzden kendi sahamızda, kendi seyircimizle beraber güzel bir akşam yaşatmak istiyoruz. İnşallah kazanan taraf oluruz ve buradan puanları almış bir takım olarak sahadan ayrılırız. Bizim mutlaka takım bütçesiyle puan durumuna baktığımızda gerçekten Giresunspor'un tartışılamaz bir başarısı var. Bugünkü yeri inanılmaz, tartışılmaz. Yani bu bütçelerle bu takımın burada olması. Ama buna şundan vurgu yapıyorum. Yani Giresunspor çok az bütçe de gitmedi aslında ama Süper Lig bütçelerinin en az bütçesi olduğunu söylemeye çalışıyorum. Demek ki olabiliyor. Yani hani aşağı yukarı işte 41 puanlı takımları da içine alacak olursak en az bütçeyle yönetilen takım Giresunspor'sa bu bütçelerle de takım yönetilebilir aslında. Ben kendi kendime yaşatmak istiyorum. Giresunspor'u öyle bir yere oturtmak istiyorum. Çünkü yani herkesin gelirleri farklı. Birisi çok daha fazla gelirleri var. Ona göre harcama yapabilir. Ama artık hani Türkiye'deki genel ekonomik konjonktür duruma bakacak olursak, yani dünyadaki Ekonomik duruma bakacak olursak biraz hepimizin herhalde ayağını yorganına göre uzatma zamanı geldi. Açığa oynamamak lazım. Giresunspor gerçeklerle yönetilmeye çalışıyor. Hem eski borçlarını ödeyerek gidiyor hem de bu sene Süper Lig'de kalıcı olmaya çalışıyor. Ama seneye çok daha iyi bir Giresunspor olacak. Çünkü bu sene eski borçlarını bitirmiş oluyor. İnşallah bu seneden de Giresunspor seneye çok daha rahat bir takım olarak Süper Lig'de yerini alacak. Bence işin sırrı, bunu sezon sonunda daha uzun konuşacağız inşallah. Çünkü burada anlatılması gereken bir hikaye var. İnşallah biz bunu mutlu sona ulaştırırız. Ondan sonra uzun uzun konuşuruz.